Değerli izleyenler, devletimiz milletine kapısını ardına kadar açıyor. Adına da açık kapı dedi. Çok benimsediğim bir şey. Gelin tanış olalım, işi kolay kılalım. Sinop Valiliği halk toplantısını yapmadan önce vatandaşlara böyle bir duyuruda bulunuyor. Bunu da sizlerle paylaşıyoruz. Sonra burada bir işte numara yazıyor. Bunu arıyorsunuz. Bugün ben bu numarayı aradım. Ben bu işi çok benimsiyorum. Emeği geçenlere de sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Valisinden vali yardımcılarımıza, kurum müdürlerine, kurum çalışanlarına el birliği verip milletin sesine, milletin sorununa destek olan herkese şükranlarımızı sunuyoruz. Allah hepinize kolaylıklar versin. Altını çizmek istediğim bazı hususlar var. Bu numarayı aradım. Bir vatandaş gibi ben Halk Günü toplantısına katılmak istiyorum dedim. Bana bazı sorular soruyorsunuz telefonda. Çok kibar bir hanımefendi telefonu açtı. Gayet güzeldi konuşması, hitabı. Konu neydi dedi. Özel dedim. İşlerinizin dedi daha çabuk ilerlemesi için dedi konuyu söylerseniz sizin dedi işleriniz daha kolay ilerler. Şimdi ben Vali Bey'le paylaşabileceğim bir durumumu telefona çıkan bir devlet görevlisiyle paylaşmak istemiyorum. Konuyu söylemek zorunda değilim. Söylemek istemiyorum. Bir önemli husus daha. Ali Osman Bey, vali yardımcımız. Kendisi işinde çok iyi, hiç olumsuz hani bir şeyini duymadığımız, görevini layıkıyla yaptığını düşündüğüm bir vali yardımcımız. Ona da kolaylıklar diliyorum. Bu bir açık kapı Halk Günü toplantısından bir kare değerli izleyenler. Burada bir vatandaşımız var. Eskiden vatandaşımızın yüzleri de görünüyordu. Bunu söylemiştik. Sağ olsunlar duyarlılık gösterdiler. Vatandaşlarımızın yüzü göstermiyor. Ama bir şey daha söyleyeceğim. Empati yaparak beni dinlemenizi istiyorum. Sayın vali yardımcılarımız. Burada kendinizin oturduğunu varsayın. Derdiniz ne ola bilmiyorum. Bu kadar insanın içerisinde bakın burada İşkur müdürümüz var. Sanırım Özel İdare Genel Sekreter Yardımcısı. Burada birkaç kişi var. Kurum müdürlerinin olduğu bir yerde ne kadar rahatlıkla bir derdinizi anlatabilirsiniz? Oysa ki şurada oturan vatandaş Devleti Aliye'nin sorumlusuyla burada valiyle ya da vali yardımcısıyla baş başa konuştuğunda bence derdini çok rahat anlatacak. Ha, ben belki burada oturuyorum, şu beyefendiyi şikayet edeceğim. Ben burada oturuyorum, şu beyefendiyi şikayet edeceğim. Ben burada oturuyorum, belki vali yardımcısını şikayet edeceğim. Ya da vali yardımcısına valiyi şikayet edeceğim. Neden bu kadar insanların olduğu bir yerde halk toplantısı yapılıyor? Demem şu. Yaptığınız işi gerçekten önemsiyorum, benimsiyorum, teşekkür de ediyorum. Ama nacizane bir önerim var. Bu vatandaşları bireysel olarak tek tek dinleyin. Geçtiğimiz yıllarda bir cemiyetin toplantısında Aydın'a gitmiştik. Aydın'da eski dönemde Sinop valisi olan Yavuz Selim Köşker aynen şunu yapıyordu. Halk Günü toplantısına denk gelmiştik. Vatandaşla birebir görüşüyor, konuyu belirliyor, kurum müdürleri, görevlisi kimse onlarla toplantı yapıyor, olayı dağıtıyor müdürlere ve bu olayın çözülmesini istiyordu.
Ben burada bunun uygulanmasını talep ediyorum. Çünkü Sayın Valim, Sinoplu'nun bir özelliği var. Ne kadar kötü olursa olsun Sinoplu iyiyim der. Zaten kaybı da ondandır. O yüzden bu insanları Halk Günü toplantısında baş başa dinleyin. Bakın size ne dertlerini anlatacaklar. Siz olayı hızlı yaparsınız. Siz olayı çabuklaştırırsınız. Önce vatandaşın sorununu dinlersiniz. Sonra ilgili kurumlara bölersiniz. Çevre Şehircilik ilgileniyorsa ona, belediye ilgileniyorsa ona ya da özel idare ilgileniyorsa kime ise bunu yapabilirsiniz. Böyle yapmanızı öneriyorum.